Sizi bilmiyorum ama ben genel olarak aman bana da değişiklik olsun diye yaşıyorum. O yüzden eşyalarımı topladım ve iş için Montpellier'e giden roommate'imin peşine takıldım. Burada uzaktan çalışıyorum ama öğleden sonra gibi genelde işim bitiyor. O yüzden işim biter bitmez kendimi dışarıya attım ve çok övdükleri kruvasancıya geldim. Sonra bir telefon konuşması yapmam gerektiği için de başka bir yerde oturdum, bir kahve daha içtim. Komedi meydanına doğru yürümeye başladım ve yolda en çok sevdiğim mağazalardan biri olan Hema'yı gördüm. Ben böyle ıvır zıvır dekoratif ürünler, rengarenk şeyler satan mağazaları gerçekten çok seviyorum. Nasıl taşıyacaksın bunları diye kendimi telkin ede ede gezdim. Yine de dayanamadım. Birkaç ufak tefek ıvır zıvır almadım dersem yalan olur. Onları ödedikten sonra çıkıyorum ve komedi meydanına doğru yürümeye devam ediyorum. Niyetim meydandaki kafelerden birinde oturup insanları izlemek. Çünkü Fransa şehrinde olmak bunu gerektirir. Zaten tek başımayım. İnsanları izlemekten daha iyi bir planım da açıkçası yok. Daha sonra biraz şehirde gezerek Murathan'ın çıkış saatini bekliyorum. Daha sonra yemek yemeye gideceğiz. O zaman henüz çok güzel olduğunu bilmediğim bir İtalyan restoranı buluyorum ve rezervasyon yapıyorum. Gerçekten muazzam. Montpellier yolunuz düşer mi? Sanmam ama düşerse mutlaka gidin. İtalya'da bile bu kadar iyisini yemedik. Yemekten sonra otelimize doğru gitmek üzere yola çıkıyoruz. Başka bir günde görüşmek üzere.